Ablacığım, ya onları spor kulübüne mi kaldık? Hadi eve gidelim.
Mesele o değil Peri. Kazanıyordum ben. O kız üstüme güldürmeyecekti. Bize niye böyle davrandığını ben biliyorum.
Sen hala gitmedin mi ya?
Buradayım ve söylediklerim bitene kadar da gitmeyeceğim.
İyi dinleyen bulursan eğer.
Sen dinleme. Ben de arkadaşlarına anlatırım. Ali bize niye katlanamıyor biliyor musunuz? Çünkü annemiz bizi seviyor. Biz de onu. Sen hiç sevilmemişsin ki. Aslında sana acıyorum.
Ne dedin sen?
Yalan mı? Annen seni sev sevden kovar mı? Hepsini kulaklarımla duydum. Zaten bu yüzden eve döndün. Baban da seni mecburiyetten tutuyor.
Yeter lan yeter! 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 Yeter!